اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا اباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسول الا البلاغ المبين ولقد بعثنا في كل امه رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلاله فسيروا في الأرض فانظر كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حق ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي الذين ليبين لهم الذي يختلفون فيه, فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما قالوا لشيء إذا أردنا أن نقول له كن فيكون والذين هاجروا في الله من بعد ما, ظلم ما ظلموا ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولا أجر ولا أجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا على ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وقال الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. Ve قال ki ellazine eşreku ortak koşanlar lavşa edileseydi kim dileseydi Allahu Allah dileseydi lavşa eğer dileseydi kim dileseydi Allahu Allah dileseydi Ne dileseydin ma abedna tapardık min dunihi ondan başka min şeyin bir şeye nahnu ne biz ve la ne de babalarımız ve la harremna haram kılmazdık min dunihi onun emri olmadan min şeyin hiçbir şeyi de kedalike böyle faale yapmışlardı ellezine min qablihim onlardan öncekiler de Fehel düşer mi ala üzerine rusulü resul -u peygamberlerin illa başka bir şey belahu tebliğden el-mubin seçik açık seçik tebliğden <laughs> ve orta koşanlar dediler ki Allah dileseydi ne biz ne de babalarımız ondan başka bir şeye tapardık. Onun emri olmadan hiçbir şeyi haram kılmazdık. Onlardan öncekiler de böyle yapmışlardı. Peygamberlerin üzerine açık seçik tebliğden başka bir şey düşer mi? Velakad andolsun ki ba'atna biz gönderdik fi kulli diye her ümmetin her ümmete gönderdik diye Resulena bir Resul eni abudu kulluk edin Allah'a Allah'a ve cetenibud ve sakının tağute tağuttan fe onlardan men bir kısmını heda doğru yola iletti Allah'u Allah ve minhum onlardan men bir kısmı da hakkat hak ettiler aleyhi kendi üzerlerine dalalete sapıklığı fasiru gezinde fil ardi yeryüzünde Fen görün keyfe nasıl olmuştur? Kane akibeti, kane akibetül mukezzibin. Kane sonu, akibetu sonu mukezzibine yalanlayanların. <laughs> <applause> إن شاء تحرس سند çok düşkünlük göstersen de sen çok düşkünlük göstersen de ala üzerine hudahum onların hidayete ermeleri fe inne bil ki Allahu Allah la yehdi hidayete erdirmez men kimseyi yol dillü saptırdığı ve ma lehum onlar için yoktur minan nasirin yardımcıları da olmaz. şayet sen onların onların hidayete ermeleri için çok düşkünlük göstersen de bil ki Allah saptırdığı kimseyi hidayete erdirmez. Onların yardımcıları da yoktur. Vaksemu and içtiler billahi Allah'a cehde güçleriyle eymanihim olan onlar olanca güçleriyle ya la yeb'atu diriltmez diye Allahu Allah men hiçbir kimseyi yemutu ölen bela aksine vaaden bir vaid, vadidir. aleyhi. Bu onun bizzat vaadidir kendisine karşı hakkan gerçek. Velakinne fakat ekthere çoğu nasıl insanların la ya'lemune bilmezler. Ve onlar Allah ölen bir kimseyi diriltmez diye olanca güçleriyle Allah'a ant içtiler. Aksine bu onun bizzat kendisine karşı gerçek bir vaadidir. Fakat insanların çoğu bilmezler. Ebu Haliye'den rivayetler Rebi İbn Enes der ki bir Müslümanın müşriklerden bir adam alacağı, bir Müslümanın müşriklerden bir müşriklerden bir adamdan alacağı vardı. Onu istemeye gelmişti. Konuşma arasında Müslüman ölümden sonra öyle umuyorum ki deyince müşrik sen ölümden sonra tekrar dirileceğini mi sanıyorsun deyip vallahi Allah ölenleri yeniden diriltecek değildir diye yemin ettiğim bu de bunun üzerine Allahu Teala bu ayet-i indirdi. <gülüyor> <gülüyor> li yine <yübeyine> açıklaması lehum onlara ellezî şeyi yahtelifûne ihtilaf ettikleri fihi hakkında ve li bilmeleri içindir ellezîne onların keferû kafir olanların ennehum kendilerinin kânu oldukları kadibin yalancılar oldukları hakkında ihtilaf ettikleri şeyin onlara açıklaması ve kafir olanların da kendilerinin yalancılar olduklarını bilmeleri içindir. İnnema <laughs> innema ancak sadece kavluna biz dememizdir. Li şeyin bir şeyin olmasının İza zaman eradna istediğimiz en nakul en nakul sözümüz lehum ona kun ol feyekun hemen olu verir. Biz bir şeyin olmasını istediğimiz zaman ona sözümüz sadece ol dememizdir. Hemen olu verir. Vallazina gelince haceru hicret edenlere yolunda kimin yolunda? Allah fillah Allah yolunda. Men sonra bundan sonra mazlumu zulme uğradıktan sonra. Lenubawwi enhum onları yerleştireceğiz fi dunya lanbawi أنّهم onları yerleştireceğiz fi dünya dünyada haseneten güzel bir şekilde vel ecru'l mükafatı ahireti ahiretin mükafatı ekbaru daha büyüktür لو eğer kanu alemuna bilirlerse ve zulme uğradıktan sonra Allah yolunda hicret edenlere gelince onları dünyada güzel bir şekilde yerleştireceğiz eğer bilirlerse ahiretin mükafatı daha büyüktür ellezine sabaru Ellezine sabaru sabredenlere gelince ala rabbihim onlar rablerine yetevekkalune tevekkül ederler. Onlar sadece rablerine tevekkül ederek sabredenlerdir. Hazreti Peygamber Aleyhissalatu vesselam ashabından Mekke'deyken müşrikler müşriklerin işkencelerine maruz kalan Bilal, Ammar, Suheyb, Habab, İbnü'l-Eret, Habab İbnü'l-Eret Kureyşlilerin ölülerinden Aiş ve Cebri ile Ebu Cendel İbni Suheyl İbni Amr hakkında nazil olmuştur. <Sessizlik> ve ma peygamber olarak ve ma ve peygamber olarak göndermedik min kabli kesenden önce de illa başkasını ricalen kişilerden Nuhi yani erkeklerden Nuhi vahyettiğimiz ilehim kendilerine fes'elû sorun fes'elû sorun <laughs> sorun. Kime ehle zikri zikir ehline sorun. İn kuntum eğer bilmiyorsanız. Zikir ehline sorun eğer bilmiyorsanız. Ve senden önce ve senden önce Kendilerine vahyettiğimiz kişilerden başkası peygamber olarak göndermedik. Eğer bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve eshabihi ecma'in ve ahir davana enil rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.